Merhaba arkadaşlar. Bluehole modu nedir ve karambolcü başarım görevi nasıl yapılır onları inceleyeceğiz. Öncelikli olarak bu mod henüz PUBG Mobile'a gelmedi. Fakat en kısa sürede gelecektir dostlarım. Kısaca bu modu anlatmak istersem Evo alanına gelecek ve Playlab kısmında bulunacak. Oyun Erangel haritasında geçecek ve Erangel haritasının loot'u %50 oranında artacak. Uçaktayken oyun alanının nereye kapanabileceğini görebileceğiz dostlarım. Bunun yanı sıra iki adet mavi alan olacak. Biri normal bildiğimiz dış taraftan gelen mavi alan ve bir tanesi de iç tarafta olan ve yeni alanın yerini belli eden bir mavi alan olacak. İç taraftaki mavi alanda dış taraftaki gibi içine girdiğimiz zaman bize hasar verecek. Bunlarla beraber düşen arkadaşımızı 4 saniye gibi kısa bir süre içerisinde kaldırabileceğiz. Bu da bu modla beraber gelecek en güzel özelliklerden bir tanesi. Siz de bu modla ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Karambolcü başarım görevi nasıl yapılır onu inceleyelim. Karambolcü başarım görevinin bizden istediği Bluehole modunda maç kazanmamız. Bluehole modu henüz PUBG Mobile'a gelmediği için bu görevi tamamlayamıyoruz dostlarım. Fakat Bluehole en kısa zamanda gelecek ve geldiği zaman kazanacağınız her bir oyunla bu görevi tamamlayabilirsiniz. Dilerim ki video hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ve kanalıma abone olarak bana destek verin. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.